Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün garnitürlü patates salatası yapıyoruz. Öncelikle beş altı tane küçük boy patatesim vardı. Onları haşladım tuzlu suda. Bir adet havuç haşladım. Mısır var. Şöyle küçük bir kase. iki adet limon suyumuz var. Sıkılmış. Ee, yarım çay bardağı yakında sıvı yağ var. Bir tatlı kaşığı tuz katacağım. İlk etapta havuçların, pat, pardon, patateslerimizi kabımıza alıyoruz. Karıştıracağımız kaba. Daha sonra havuçlarımızı, mısırlarımızı ve sıvı yağını limonun içine atıyoruz. Limon suyun içine döküyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Şu tam bir tatlı